दिल से दिल तक, दिल से दिल।
Ne çok buket var. Teni. Teni?
Evet.
Sana bir sürü buket gelmiş.
Bana mı?
Bak.
Bakayım. Ha evet. Teni. Sana bu kadar çok çiçek yollayan da kim? Söyle bakalım, şahaneler.
Kim olacak canım? Bana gelmemiştir bunlar. Bir yanlışlık olmuştur. Büyük bir yanlışlık. Kesin başka bir Teni'ye bunlar. Aslında sizin buralarda oturan başka bir Teni var. Beş ev ileride oturuyor. Kesin ona gelmiştir.
Sen nereden biliyorsun bunu? Biz yıllardır burada oturuyoruz ama bizim bile haberimiz yok. Sen nereden biliyorsun? Söyle bakalım bize Teni.
Poyni teyze, ben de iki gün önce öğrendim. Şu evin yakınındaki market var ya, işte ben bir şeyler almak için oraya gittim. Sonra dükkan sahibi Bayan Teni deyince o kızla ben dönüp baktık. İşte ben de anladım ki burada Teni isminde başka biri daha var. Ha, bu çiçekler de ona gelmiştir. Beş ev ileride oturuyor kendisi.
Ne? Yani ben bizim burada Teni isminde birinin yaşadığını açıkçası bilmiyordum. Tesadüfe bak.
Eh, ne de olsa Poyni teyzenin oğlusun. Ukalalık yapmasan olmaz. Bak şimdi, su yok abi. İnsanın Poram gibi tatlı mı tatlı bir karısı olunca nereden bilsin ki tabii. Poram, gördün mü sen Suyok'un ne yapıyor? Ha?
<laughs> Her neyse, doğru söylüyor.
Neyse siz merak etmeyin. Ben gider sahibine veririm bunları.
Sen bırak kızım.
Ha?
Sen adresi ver, onlar götürür.
Ee, büyük baba, İnsanlar birbirine yardım etmeli. Hem dönüşte süt de alırım. Ben götürürüm. En iyisi ben götüreyim.
Bu işin içinde bir iş yok mu?
Shorvori, son zamanlarda fazla düşünüyorsun bence. Hiçbir şey yok. Her şey normal. Sakin ol.
Bu sefer paçayı yırttım. Ama kim bu hadsiz öğrenmem lazım. Ne yapacağım ben şimdi bu çiçekleri?
İyi misiniz? Canınız yandı mı?
İyiyim. Teşekkürler. Büyük baba al. Kalbimi kıran işte bu.
Görelim bakalım şimdi ne yapacaksın sinir adam. Evin etrafında dolanıyor olabilir bu manyak. Tanrım, ne yapacağım ben şimdi? Nedir bu bütün başıma gelenler? Ah! Bu işin içinden nasıl kurtulacağım? Düşün bakalım Teni. Tanrım, lütfen bana yardım et. Kimse yok. Sonunda. Ha? Ne yazıyor orada? İngilizce seni seviyorum yazmış. İyi de bu. Ah! Aman tanrım. Neler oluyor böyle? Adam, adam odama kadar girmiş. Bu in midir, cin midir yoksa? Birden ortaya çıkıp birdenbire kayboluyor. Aa tanrım. Neler oluyor böyle? Ha? Alo.
Sürprizimi beğendin mi? Seni pastanede bekleyeceğim biricik sevgilim. Muhakkak gelmeni bekliyorum.
Ne oldu?
E, Shorvori nerede?
Shorvori aşağıda, neden ki? Bir şey mi diyecektin?
Parth, ben çok korkuyorum. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Bir adam var peşimde. Başlangıçta hiç ciddiye almadım. Ama işin rengi değişti Parth. Kafamdan da hayatımdan da çıkmıyor. Beni rahatsız ediyor. Buna bir çözüm bulmamız...
Bir dakika, bir dakika dur. Neden bahsediyorsun sen? Hiçbir şey anlayamıyorum. Anlat bakalım ne oldu?
Hani büyük babana bir fotoğraf gösterdim demiştim. Hatırlıyor musun bunu?
Evet.
O fotoğraftaki adam gerçek çıktı meğerse.
Nasıl yani?
Her şeyi anlatacağım. Birkaç gün önce bu mesajlar gelmeye başladı.
Bütün bunlar oldu ve sen bana söylemedin mi?
Adamın fotoğraftan çıkıp gelebileceğini nereden bilebilirdim ki? Biri benimle alay ediyor zannettim.
Göster bakayım fotoğrafı.
Onu yırtıp çöpe attım.
Teni ya... Aha.
Parth, ne yapacağım şimdi? Fotoğrafı büyük babana göstermek için almıştım. İşim bitince de yırtıp attım ben onu.
Teni, sen bu sorunun ne kadar büyük olduğunun farkında mısın?
Farkındayım ve zaten o yüzden bu kadar korkuyorum. O yüzden sana geldim. Ha? İyi ki pastanede Barat amcayı gördüm de o adam karşıma çıkmadı. Serseriye benziyordu. Ya beni kaçırsaydı, ya da beni alıp ıssız bir yere götürseydi, ya da bana kötü bir şey yapsaydı, ne bileyim. Mesela vursaydı beni, o zaman ne yapardım ben? Böyle insanlardan çok korkuyorum. Aa Tanrım.
Sakin ol, sakin ol. Bunu bu kadar abartmaya gerek yok. Rahat ol. Yakalayacağız onu, tamam mı?
Evet, onu yakala ki kaçmaya fırsat bulamasın Parth. Tamam mı?
Söyle bakalım, seni nereye çağırmıştı?
Ee, işte şu adrese.
Tamam. Ama bu defa tek başına gitmeyeceksin. Ben de seninle geleceğim. Adam burada mı?
Yok.
İyi bak. Tamam gel. Hadi. Sen şöyle otur. Ben de karşına oturacağım. Ki sana yaklaştığında kolayca yakalayabileyim. İyice anladın mı? Tamam mı?
Hayır hayır. Beni yalnız bırakma. Ya gelip beni kaçırırsa o zaman ne olacak?
Neden bahsediyorsun sen? Nasıl kaçıracakmış? Bir sürü insan var burada. Ben de buradayım. Hadi otur. Hadi.
Yok yok. Sen hiç film izlemedin mi? Filmlerde böyle adamlar gelip kızları kaçırıp gidiyorlar.
Film mi bu? Teni, bu gerçek hayat. Böyle şeyler olmaz. Hiçbir şey olmayacak. Anladın mı beni? Şimdi gidip şuraya otur hadi. Yakalayacağım onu. Ben yanındayım. Bekle.
Bu o adam olabilir mi? Filmlerde de böyle şapka, gözlük falan takıyorlar. Yüzlerini böyle gizleyerek gelip kızları kaçırıyorlar. Bence bu o adam. Kesin o. Part. Part. Pişt. Part neden sinyal verdiğimi anlamıyor ki. Neden buraya geliyor şimdi? Bu o adam. Kesin o.
Merhaba, ben Jignesh Patel, sen?
Yok, bu o adam değil. Part!
Demek rahatsız eden sensin.
Ne oluyor?
Ne cüretle bunu yaparsın ha? Sana dersini öyle bir vereceğim ki bir daha hiçbir kızı rahatsız edemeyeceksin, anladın?
Ne oluyor? Kızı mı rahatsız ediyor? Ah!
Aman tanrım, herkes adamı dövmek için toplandı. Hiç acımadan dövüyorlar. Bu o adam değil ki. Eğer öyle dersem bu kez beni döverler. Ne yapacağım şimdi? Teni, kızım bir şeyler yap. Yoksa adamın ağzını burnunu dağıtacaklar.
Part, Part dinle beni. Buraya gel. Beni iyi dinle.
Ne oldu?
Vurmayı kes artık.
Niyeymiş o?
Şey, bu o adam değil, yanılmışım ben. Nereye gidiyorsun?
Kurtarmaya.
Aa, delirdin mi? Gidip onlara bu o adam değil dersen o zaman kalkıp bizi döverler. Anladın mı ikimizi?
Ama o...
Hayır, bırak. Boş ver.
Neden bunun o adam olmadığını daha önce söylemedin?
Hey, o ne demek öyle ya? Dövmeden önce sorsaydın keşke Teni bu adam o adam mı diye. Hiç durup düşünmeden adamı dövmeye başladın.
Yok yere dayak yedi adam. Üzüldüm bak şimdi.
Evet haklısın. Ben de üzüldüm ama elimizden bir şey gelmez artık. Hı hı.
Ama demek oluyor ki senin adam buraya gelmedi, öyle mi? Doğru mu?
Hmm, korkutucu bence bu. Geçen sefer buluşmaya gitmedim diye eve gelmişti. Aa, şimdi Tanrı bilir ne yapacak. Düşüncesi bile korkutuyor beni. Ne yapacağım şimdi?
Şaka mı bu? Geçen sefer haberim yoktu bundan ama şimdi yanındayım ben. Görüp bakalım ne yapacak bu sefer.
Bugün o adama neler yaptığını gördüm.
Bak, herkes hata yapar. Söylesene, fotoğraftaki o adamı tanıyor olabilir misin sen? Yani demek istiyorum ki, hani belki tartışmışsınızdır da şimdi öc almaya gelmiştir diye düşündüm bir anda nedense. Sürekli kavga ediyorsunuz çünkü. Belki yüzünü tanımıyorsundur adamın ama herkesi hatırlamak kolay değil sonuçta, değil mi? Ha? Ne düşünüyorsun? Kavga etmiş, tartışmış falan olabilirsiniz.
Hmm, Parth Bhanushali, benim hafızam deve gibidir. İster dost, ister düşman olsun ben gördüğüm yüzü bir daha asla unutmam. Adamı tanımıyorum. Bence benden para koparmak istiyor. O yüzden peşimde kesin. Ama ben ona asla parayı yedirmem Part. Anladın mı beni?
Para mı? Senin paran yok ki.
İyi de bunu sadece sen ve ben biliyoruz. O değil. Sizin o kocaman malikanede yaşadığım için ve görünüşümden de tabii beni zengin sanmış olabilir. Sonuçta benim de zengin insanlardan bir farkım yok. Kesin zengin sandı beni.
Doğru. Belki de. Mümkün.
Şimdi azarı yiyeceğiz. Hazır olsan iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.